Kıyamete kadar gelecek firavunlar, Nemrutlar, Karunlar, Belamlar, Ebu Cehiller, Stalinler, Leninler, Mustafa'lar, Kemaller eksik olmayacak. İşte onların ilk başladıkları zamanındaki o Kemalistlere haykırmış müfessir Hamdi Yazır. Be hey şaşkın, Türkçe Kur'an mı var diye onların suratına bu İslam'ın sillesini, ilmi olan sillesini, tokatını yapıştırmış. Bugün de işte onların kırıntıları yavaş yavaş kımıldanıyorlar. Niye ezan Türkçe olmasın, okunmasın? Niye efendim e, camilerde ibadetler Türkçe yapılmasın? Niye camilere sıralar konmasın kiliseler gibi, havralar gibi vesaire? Bir kimse herhangi bir kavme benzerse o ondandır da. Hadis-i şerif. Men teşebbe, men teşebbehe bi kavmin fehuve minhu. Bir kimse bir kavme benzerse o ondandır diyor Allah'ın Resulü. İşte göreceksiniz efendim. Şimdiden başlamışlar Avrupalılar gibi evlerini süslemeler, çam dikmeler, efendim hazırlık yapmalar, piyangolar. Adama soruyor spiker. Diyor ki sıraya girmiş piyango sırasına. Diyor ki bu elimdeki salam diyor, domuz diyor, domuzdan yapılmış. Bunu yer misin diyor. Yenir mi diyor, haramdır diyor. E peki soruyor spiker. Sen sıraya girmişsin efendime söyleyeyim. Piyango haram mı helal mı? Ya ona bakma diyor. Bir şansımı deneyeceğim vesaire. Bu sözleri çok duyu- duyuyoruz, duyuyorsunuz. Zavallı hanımlar başları örtülü ya, sıraya girmişler. Bir ümit, bir umut efendim ya çıkarsa diye. Yazık yani, bu Necip milletin torunları ne hale geldi ya. Hem de adına da milli piyango diyorlar ya. Milli aslında dini manaya geliyor, dini. Bunları böyle kendi efendim bir takım uyduruk cümlelerin, kelimelerin başına getirerek insanları aldatıyorlar, kandırıyorlar.
Ya İslam alemi, insanlık ne hale gelmiş? Bir taraftan efendim virüs, o korona ismini alan virüs, Covid on dokuz şimdi yirmi yirmi bir mi yükseliyormuş vesaire. Bunlar dünyayı kavuruyor. Efendim görünmeyen bir mikrop dünyayı altına üstüne getirdi. Esir aldı insanlığı. Bunlar hala odunumun parası deyip gidiyorlar ya yanlış yollara. Bugün Diyanet'in camiası da yanlış yoldadır, batıl yoldadır. Duysunlar. Rahmetli Halifemiz yazmıştı. Tasavvuf ismindeki o kitapta var, şema var. O şemayı iyice okuyacaksınız. Var mı burada? Yok herhalde.
Bakın vardır.
Bir bakın bakalım.
Var var.
Getir bakalım. O şema çok mühim.
Şey, tasavvuf.
Tasavvuf kitabı yoktur herhalde burada. Neyse bir bak bakalım.
Hı.
Evet, işte bunları uyaracağız. Allah için ne yapacağız? Bunları uyaracağız.
Görünürde yokmuş ya. Ben vardır biliyordum ama.
Burada yok, yok burada.
Evlerimizde var.
Evlerde var işte, bir tane getirin.
Yok.